Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi hem yani güzel bir hayvanat bahçesi yaptım ama bu hayvanat bahçesinde özel hayvanlar var. Yani isterseniz hemen başlayalım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar hadi gelin hayvanlarımı size göstereyim o zaman. Kamerayı alacağım arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şurada tatlı mı tatlı, Allah. Telefon kaydı arkadaşlar. Tatlı mı tatlı bir ayıcığımız var. Ayıcık, ayıcık. Arkadaşlar tatlı mı tatlı ayıcığımızı gösterdik. O zaman diğer hayvanımıza bakalım. Değil mi? Arkadaşlar bu arada kamera birazcık eğitik de o yüzden böyle duruyor. Arkadaşlar hemen arkadaşlar bu ayıcık bu arada Kızılay ayıcı. Yani bu Kızılay gecesinde doğan bir ayıcık. O yüzden patileri böyle kırmızı, burnu kırmızı falan. Gözleri de kırmızı ama kameradan anlaşılmıyor. Arkadaşlar. Şimdi eğilim kameramızı. Arkadaşlar bir ördek. Tam normal ördek. Burada yani özel bir hayvanat bahçesinde ne yapıyor diyebilirsiniz. Arkadaşlar bu jimnastikçi ördek. Bakar mısınız? Evet arkadaşlar ben jimnastikçi ördeğim. Evet bakın. Şöyle yapabiliyorum. Böyle bakın. Bak şu kafama bak. Arkadaşlar şöyle yapabiliyorum. Şöyle bakın. Gördünüz mü? Böyle yapabiliyorum. Böyle böyle. Arkadaşlar bu arada şunu gördünüz mü? Ben vallahi pek emin olmadan yapıyorum ama neyse onu geçelim biz. Evet. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Tamam. O zaman biz diğer hayvanımıza geçelim. Diğer hayvanımız neymiş? Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Ben pek emin değilim ama. Evet. Şimdiki hayvan benim. Minnie Pooh. Evet. Ben pek bir hayvan olmasam da bayağı ünlüyüm yani. Minnie Pooh. Minnie Pooh. Winnie the Pooh'un da özel bir şey olduğu için, yani özel bir karakter olduğu için özelliği o. Bir de çok güzel şarkı söyleyebiliyor. İsterseniz söyleyesin. İstiyor musunuz? İstiyorsanız like atın. Lütfen. Tamam söylesin. Winnie the Pooh, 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 Winnie the Pooh. Mini dim, mini dim, Winnie the Pooh. Arkadaşlar şunun tatlılığına bakın. Hadi diğer hayvanımıza geçelim. Diğer hayvanları birlikte göstereceğim. Şöyle arkadaşlar koyalım kameramıza. Bakın. Aa, bir tanesi gözükmedi. Şöyle. Ha, benim kafamdan mı gözükmüyor? Ne oluyor? Şu gördüğünüz gibi şu arkadaşlarım.
Bir de böyle filimiz. Arkadaşlar, bu da Kızılay tavşanı. Bu da Kızılay fili. Kafasına bakın. Evet arkadaşlar, ben Kızılay filiyim. Ve daha küçük o bebek. Arkadaşlar merhaba. Ben de küçük flamingo. O flamingo yani ayaklarını bağlayabiliyor. Onun özelliğini de sonra göstereyim arkadaşlar. Hatta şimdi göster bakalım. Arkadaşlar, şimdi size yakınlaşıyorum. Bakın ayaklarına. Şöyle arkadaşlar, bebek bağlaması yapabiliyorum. Bugün de birazcık çalışacağım. Bakın arkadaşlar, yapamadım, neyse. Bugün de birazcık çalışacağım. Büyük bağlaması yapacağım. Neyse, böyle bağlı dursun ayaklarım. Şöyle durayım. Arkadaşlar, siz benim ismimi biliyor musunuz? Arkadaşlar, normal kaplan gibi gözükebilir ama bu Petito kaplanı. Petito. Petito. Anlıyor musunuz? Petito. Arkadaşlar, bu arada yani ben birazcık uyumsuz çekiyorum. Şu an ikinci bölümü çekiyorum aslında. Ama ikinci bölümü ilk çekiyorum. Bu yüzden bunu anlamayın. Bu ikinci bölüm. Birinci bölümde dans yarışması yapacaklar arkadaşlar. Ama bunlar çıkacak. Ama isterseniz bu birinci bölüm olsun. Hiç dans yarışması yani ikinci bölümde olsun. Arkadaşlar, karar verdim. Bu birinci bölüm. Al. Bu birinci bölüm. Tamam. Çok boş yaptım arkadaşlar, biliyorsunuz. Arkadaşlar, şunun tatlılığına bakın. Evet arkadaşlar, ben henüz cinsi bilinmemiş bir hayvanım. Evet, o cinsi bilinmemiş bir hayvan arkadaşlar. Evet. Acaba kardeşim buraya gelecek mi? Kardeşini sipariş bile etmedik canım. Arkadaşlar, bunlar minik hayvanlar. Tek tek göstermek istiyorum. Arkadaşlar, bu minik hayvanı görmek istiyorsanız like lütfen. O bir tanesinin yavrusu. Sizce hangisini? Şu üçlüden. Bildiniz. Tavşan. Du du du. Şunun tatlılığına bakın. Arkadaş. Düştü. Arkadaşlar, ben minik bir tavşanım. Ve ben de Kızılay tavşanıyım. Ama henüz yavruyum. Arkadaşlar, burada da minik bir, minik bir, minik bir kertenkelemiz var. Ben minik kertenkele. Bakın arkadaşlar, böyleyim. Çık çık. Kameranın üstünde çıktı arkadaşlar. Şu an göremiyor olabilirsiniz. Çu çu. Yu çu çu. Böyle. Ay, şunun tatlılığına bakın. Burada top oynuyorlar arkadaşlar. Bakın. Şöyle şöyle. Bakın şurası.
Arkadaşlar şuraya bakın. Oo, karışıyor burası, karışıyor. Arkadaşlar okula gelirken, yani burası hayvanat bahçesi olabilir ama bizim için de bir okul arkadaşlar. Okula gelirken o kadar bir düştüm ki şu an yatıyorum. Arkadaşlar unicorn'a ne oluyor bir bakar mısınız? Aha, anladınız zaten. Yavrusu. Arkadaşlar yavru kırıldı. Çık çık. Yı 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 yı. Hi. Hi hi hi. Arkadaşlar şu yavrunun tatlılığına bakar mısınız? Neyse hızlı çekeceğim arkadaşlar bu videoyu. Hemen kucağımda dursun. Yuh yuh. Ne oluyor arkadaşlar dinozora? Yoksa dinozor senin de mi yavrular? Yuh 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 yuh. Hadi bakalım, bunun da yavrusu var arkadaşlar. Bu ne bu? Bu ne bu? Yumurta. Kırıyoruz. Zaten çatlıyor. Çıt. Kırıldı. Ya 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 ya. Arkadaşlar kameraya tırmanıyor. Geliyor. Ah! İşte şöyle. Neyse onlar orada dursun. Dim don dim don. Ne oluyor arkadaşlar? Kapı çaldı. Arkadaşlar siz burada bekleyin. Ben kapıda ne var? Bilmiyorum valla. Tık tık, Lulu için geldim. Ne? Lulu mu? Lulu sen yine bir şeyler mi sipariş ettin? Evet. Arkadaşlar Lulu bir şeyler sipariş etmiş. Hemen Lulu'nun annesiyim. Şaka yaptım ya, sipariş ettim. Lulu'nun annesiymiş. Acaba ne getirdim? Lulu'nun kuzenini. Lulu'nun kuzenini getirdim. Açar mısınız? Arkadaşlar. Açalım. Arkadaşlar takılmış. Takılmış. Şöyle arkadaşlar ben alıp geliyorum hediyeyi. Hediye dedim ya. Merhabalar. Arkadaşlar. Şu kapıyı kapayalım da. Bir dakika sen şurada dur. Allah seni kaydırmışız. Pek de tokatladınız. Arkadaşlar. Bu ne?
Sonunda bununla ilgili bir şeyler söyleyeceğim arkadaşlar. O zaman bunu açalım. Arkadaşlar birazcık kamerayı eğeceğim. Şöyle size bunu görün. Yani arkadaşlar benim açım böyle gözükebilir ama amaç bunun gözükmesi. O yüzden böyle yaptım. Açtık. Şunun tatlılığına bakın. Buradan birisi bize bakıyor. Arkadaşlar burada bir kapak var. Açtım. Görmeyin. Sürpriz olsun. Lulu'nun kuzeni. Sen bu okuyama geldin. Evet. Ben renk değiştiriyorum. Arkadaşlar bu renk değiştiriyormuş. Senin yerin burası olsun o zaman. Lulu'nun yanı. Arkadaşlar. Bakın şimdi. Şunu şurasını dokununca bakın renk değiştiriyor, turuncu oluyor. Arkadaşlar burayı da dokununca falan işte sarı oluyordu. Bunun videosunu arkadaşlar kendi YouTube yerimde yükle. Arkadaşlar bir dakika şöyle deneyelim. Arkadaşlar tamam sarı oluyormuş. Bakın birazcık sarı oldu. Yani arkadaşlar dokununca demişler ama çok sıcaklık yetmiyor yani. Elinizi sıcak suya sokup galiba yapmanız lazım. Arkadaşlar bu arada bunu buzdolabına da sokacağım başka bir videomda. Bunu buzdolabına sokacağım. Bir gün bekleteceğim. Ve bakalım ne olacak kalbine. Bilmiyoruz. Tamam canım, seni koyalım. Ben yuvama giyeceğim. Tamam istiyorsan gir bakalım. Arkadaşlar şuradaki elmas da renk değiştiriyor. Ama o dokununca değil. O soğuk yere gidince. Arkadaşlar hayvanlarımızın yemini vermeyi unuttuk. Eyvah. Hemen yemlerimizin olduğu kutuyu getiriyorum. Arkadaşlar her gün farklı yiyecek yedirdiğimiz için kutu o kadar büyük ki isterseniz de getireyim bakın. Bakın arkadaşlar bu bizim yiyecek kutumuz. Ama bugünün yiyeceği bu. Ay içeceği pardon. Yiyeceği de bu. Bu özel bir hayvan maması. Tamam. Yuppi, en sevdiklerimiz. Tamam bunu götüreyim o zaman.
Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bu arada bu mamayı neden böyle sıkıyorum sizce? Neden biliyor musunuz? Size yumuşaklığını gösteriyorum. Bakar mısınız? Çok yumuşak bir mama. Özel hayvanlara. Yani ben hemen verip geliyorum. Dinozorcuk. Arkadaşlar burada hızlı yedireceğim, bu kısmı size göstermeyeceğim. Neden biliyor musunuz? Çok uzun sürecek ve boş yapacağım. Kesinlikle. O sıra ben size bir şeyler anlatırım. Arkadaşlar şimdi ben o gördüğünüz o Lulu yeni gelen hayvanımızı kendi YouTube kanalımda göstermiştim. Açılışını yapmıştım yani. O yüzden arkadaşlar onu izlemeyi unutmayın. Onu izlerseniz nasıl olduğunu anlarsınız ve bir yerlerde <laughs> yanlış şeyler yaptım. Arkadaşlar bu yüzden hemen hızlıca yapıyoruz. Arkadaşlar hepsine verdim. Şimdi bunları koyalım. Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim şimdi. Arkadaşlar burada ayakta durduğumu nedenini sormayın çünkü geliyorum yani gelirken ayakta durmam <laughs> gerekiyor. Arkadaşlar bu video için çok uğraştım. Ve arkadaşlar isterseniz hayvanlarımız size veda etsin. Çünkü arkadaşlar videom bitiyor. Sürem bitiyor yani arkadaşlar. Aa bitmemiş arkadaşlar, baktım ama az kalmış. Sen yeni baktım. Arkadaşlar o zaman bebeklerimizle tanışmak ister misiniz? Harika olacak. O kadar tatlılar ki. Arkadaşlar tatlılar <laughs> dedim ama bir tane bebeğimiz var. Bizim kaç tane bebeğimiz var arkadaşlar? Bir tane, bir tane, bir tane. Arkadaşlar bu arada ben bayağı videoda gördüm. Pop bir şey diyordu yani. Oyuncağın başı oydu ama o bayağı eskimiş. Zaten ben onu çeken YouTuber'ın da ismini unutmam ama. Yani arkadaşlar çeken YouTuber'da bir sene önce galiba bir ay ya da bir sene önce çekmiş. O kadar eskimiş ki oyuncak. Arkadaşlar bulsam yemin ederim onu ben de çekerim. Çok istiyorum zaten almak. Anlıyor musunuz yani beni?
Neyse, oyuncaktan da bahsettik ama bebeğimiz de gelsin. Bebek. Arkadaşlar, bu bizim bebeğimiz. Arkadaşlar, 15 dakika yani geçti. O yüzden ben vallahi 15 dakika düşünüyorum. Geçti. Bebeğimiz elveda ediyor. Bye bye arkadaşlar. Tamam. Hayvanlarımız da elveda etsin. Bye bye. Bye bye. Yuppi. Allah. Arkadaşlar, telefona bir şeyler oldu ama yani iyiydik. İyi çektik. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar, bir dakika. Nereden kapanıyordu video?